Patlıyorsun ister istemez.
Evet. Evet.
Ben ne yaptım ki sende? Bak ben 31 yaşına girdim. Vallahi iyi oldu, denk geldi. Bak bunun için de kendi evimde de teşekkür ediyor olmaktan çok mutluyum. Ben senin sayende bak tüylerim diken diken oldu. Allah çarpsın bak.
Biz bir şey yapmadık abi, abartıyorsun.
Ya olsun abi, ben bak senin sayende ekmek de yiyorum. İnsanlardan da bir şey alıyorum.
Yok abi ne.
Yok bak sıkıntı yok. Sen buna vesile oldun bak, Allah razı olsun. Ben bunu inkar etmiyorum. Çok da teşekkür etmek istiyordum.
Belki çok sevilmedi, belki hor görüldü, belki dışlandı.
Böyle
Ama o asla kimseye öyle davranmadı. Hayatını vücut geliştirmeye adamış, naif bir adamdı Harun abi. Belki geçmişte hataları vardı. Belki yaptığı yanlışlar da vardı. Bilmediği konular da vardı. Belki öğrenemedi, belki öğrenmek istemedi. Ama şundan eminim ki alçak gönüllülük bir din olsa Harun abi peygamber olurdu. Yolun açık olsun Harun abi. Umarım hayallerini en kısa sürede gerçekleştirirsin. Harun abi. Aman abi sakin ol. Kork. Çok uyuma diye şey yaptım. Bu sefer kötü olursun. Direkt uyandım, ben de korktum ya.
Kurtulmaz.